İyiyim. Çok daha da iyiyim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Belçika'dan geleli ne kadar oldu?
2 gün oldu.
Dün gece yattım, bir de bu gece.
Evet.
Bu ikinci gece.
Bu ikinci gün.
İkinci gece. Bir gece otelde kaldın.
Evet.
Bugün sabah da ameliyatın oldu.
Evet.
Büyük Whipple ameliyatı oldun. Yürüdün mü peki?
Evet.
Ameliyattan çıkalı ne kadar oldu? 6 saat mi oldu?
Onu
6'yı geçti değil mi? Ne diyorsun sen?
2.30'da buradaydı hocam. 2.30'da odasındaydı.
ben hatırlamıyorum.
2.30, şu anda 12. Oo, 8 saat, 9 saat, 10 saat olmuş neredeyse. Değil mi?
Yürüyeli bir saat oldu ama.
9'da mı gitmiştim burada?
Bir saati geçti.
9'da.
Evet.
Koridor.
3'te geldi demiştim.
Kaç defa yürüdün?
Bir defa yürüdüm.
Bu gece de bir iki defa daha yürürsün gene herhalde. Hı? Peki. Belçika'da doktorlar ne demişti? 2 gün en az yoğunda kalırsın demişti değil mi?
Evet. Bir, kesin bir veya iki.
Evet. 2.
Evet.
Yani problem çıkarsa belki 3, 4, 5.
Evet. Komplikasyonlar geçirirsen daha daha uzar.
Daha uzun.
<clears throat> Yarada kırmızılık olursa,
Daha da uzar.
evet, ameliyatta akıntı olursa fazla kalırsın. Bir de
Her türlü diyorsun.
<laughs> bir şey daha söylemişti. Evet.
Evet.
Üç şey vardı.
Evet. Ama şu anda iyisin değil mi?
Şu an hafifleşiyor.
Ağrın var mı? Hafif ağrı var. Şurada zaten ağrını kesmek için halen bak kateterin ucu duruyor burada. Epidural kateterin ucu. Oradan ağrıyı keseceğiz. Evet. Sevgili dostlar, iyi geceler diliyoruz. Şu anda saat 11. Bugün sabah 11 sularında Ali'yi Whipple ameliyatına aldık. Dün yine bu saatlerde Belçika'dan indi. Belçika'da aslına bakarsanız pazartesi günü ameliyat randevusu vardı. Ama bir şekilde tesadüfen bizimle temasa geçti. Arkadaşlarımız onunla iyi bir diyalog kurdular. Ve tereddütsüz bir şekilde Belçika'dan buraya geldi. Ameliyat randevusu olması, hatta dahası ameliyat randevusundan fazlası, Belçika'daki tüm masraflarını, tüm giderlerini oradaki sigortası karşılayacak olmasına rağmen ama bizim yaptığımız ameliyatları süreci takip ettiği için hocam sigorta bir tarafa, benim hayatım bir tarafa dedi. Ben yani bunu bir işaret olarak görüyorum madem öyle. 48 saatten kısa sürede İzmir'e indi. Dün bu saatlerde İzmir'e inmişti 9 sularında. Bugün 9 sularında şu anda ameliyatını olmuş, yatağında bekliyor. Yürüyüşünü yaptı.
İnşallah 3-4 gün içinde de toplanacak. 4 tane ev ödevin var Ali. Bir, zihinsel jimnastik. Ameliyat oldum, iyileşeceğim, iyileşeceğim, iyileşeceğim. 33 defa iyileşeceğim saat başı. Bir solunum jimnastiği. O solunum jimnastiği aleti zaten yanında duruyordu biraz önce. Bir karın masajı, bir de ayak masajı. Zaten uzun boylusun. Ayağın, bas bakayım ayak ucundaki yere. Bas oraya. Kay aşağı, biraz daha aşağıya. Bas, kendini yukarı it. Bir, it kendini. Bir, bir, iki, üç, itme hareketi yap sadece. 1, 2, 3, 4. Yürümesen de bu hareketi yap. Ve hızlı bir şekilde inşallah 3-4 günlük bir periyotta iyileş. Ağrın yok zaten. İşçilik muayyer. Whipple ameliyatı ama hiç sorun değil. Kendini nasıl hissediyorsun?
Daha iyiyim.
Daha iyisin.
Daha da iyiyim.
Daha iyisin. Bence gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bence iyi bir karar. Belçika'daki hem Türkçe konuşan hem de diğer dillerdeki tüm dostlara selam olsun. Türkiye gerçekten bu anlamda pek çok profesyonelin en azından kendi dilimizde bu kadar kolay. Yani dile kolay. Bundan 48 saat önce karar vereceksin. Dün bu saatlerde İzmir'e ineceksin. Bugün bu saatlerde ameliyat olmuşsun. Gece saat 11.30 şu an itibariyle. Doktorun gelecek 11'i geçiyor. Kaç saat? 11 çeyrek.
Evet hocam, 11 çeyrek geç.
Gece 11 çeyrekte doktorunla da bu muhabbeti yapmış oluyorsun. Biz de bunları kayıtlara geçiriyoruz. He? Var mı eş dosta söyleyeceğim bir şey bu kayıtları yayınlarsak eğer? Beni merak etmeyin biliyorsun.
Ha, tabii ki beni merak etmeyin diye öyle şey diyorum.
Gelmiş geçmiş olsun, nazar değmesin.
Sağ ol.
Sevgili dostlar, Whipple ameliyat zor bir işlem, büyük bir ameliyat. Karaciğer naklinden büyük bir ameliyat neredeyse. Ama şartlar ne olursa olsun eğer deneyimli ekipler tarafından yapıldığı zaman avantaj sağlanıyor. Tabii ki Whipple ameliyatında bir öğrenme eğrisi diye, antrenman eğrisi diye bir kavram vardır. Her zaman için söylediğimiz Whipple ameliyatı olacağınız doktora haftada en az 2 tane Whipple ameliyatı yapıyor musunuz hocam diye sorun. Öyle ayda 2 tane yapıyoruz, yılda 20 tane yapıyoruz cümlelerini kabul etmeyin. Benim söyleyecek olduğum cümle haftada en az 2 Whipple ameliyatı yapan doktora ameliyat olun. Bu soruyu net olarak sorun ve haftada 2 tane Whipple ameliyatı yapıyorum derse geçen hafta yaptığınız hastaların telefonunu istiyorum, onlarla konuşacağım deyin yani. <laughs> Belli mi olur, adam sizi kandırır. Evet. Ali gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
Sevgili eşin de sağ olsun, var olsun, senin yanında her zaman yardımcın. O da çekim yapıyor, onu da el sallıyoruz buradan.
Her zaman.
<laughs> Peki bakalım. Sevgili dostlar, damdan düşmeyin ama düşecek olursanız bile havadayken kararınızı netleştirip ona göre havadayken hemen yine yumuşak bir yere düşmek için gayret edin.
Ünal Aydın hocayı seçin.
Ben bir kere ağaçtan düşmüştüm. Düşerken o karar vermiştim. Şu dalı tutunayım da kendimi kurtarayım diye o zaman kurtarmıştım yani çocukken.
Doktor orayı.
Bunu ben yazayım bari. <laughs> Çok tatlı. İyi geceler diliyoruz. Gelmiş geçmiş olsun. Hoşça kalın.